Arkadaşlar merhaba. Bugünkü YouTube videomuzda size gölgelendirme çalışmalarından bahsedeceğim. Bunun için herhangi bir kağıda istiyorsanız gene şöyle kağıt kullanabilirsiniz. İstiyorsanız A4 dosya kağıdı kullanabilirsiniz. Fark etmez. İmgesel çalışma da yapabilirsiniz. Hayalinizden bir şeyler de çizebilirsiniz veya karşınıza birkaç obje koyup yerleştirip bunun üzerinde de çalışmalar yapabilirsiniz. Genel olarak imgesel çalışmalarda gölgelendirme yapmak sizin için daha rahat olacaktır. Ama tabii ki bakarak çizdiğiniz şeyler üzerinde de çalışma yapmanız gerekir. Benim imgesel çalışmamda birkaç obje yeterli zaten gölgelendirme çalışmasında bir şeyler gösterebilmek için. Işığın nereden geleceğine karar vermeniz gerekiyor bu durumda. Ben ışığın sağ taraftan gelmesini tercih ettiğim için sayfanın bu kısmını aydınlık bırakıp bu kısmında gölgelendirme çalışmalarımı yoğunlaştıracağım. Bunun için 3B kalem kullanabilirsiniz. Ya da rahatça çizim yaptığınız herhangi bir kalem de kullanabilirsiniz. Size önerebileceğim bir kalem daha var aslında. Şu anda markasını vermek istemiyorum ama eskiz kalemi olarak geçiyor. Şöyle biraz yakınlaştırırsam ucunun düz olduğunu görebilirsiniz. 2B bir kalem bu. Bununla da gölgelendirme çalışmalarını rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Başlayalım, birkaç bir şey gösterelim. Ne dedik? Işık sağ taraftan geleceği için sol tarafı karanlık yapacağız. Bu yüzden hamur silgimizin bizim için şu anda kurtarıcı olacağını söylemekte yarar var. Çünkü buralardaki bu koyu alanları bu şekilde silerek azaltabilirsiniz koyuluğunu. Yine de siz bütün koyuluğu azaltın ki gölgelendirme yapacağınız zaman daha rahat hakim olabilirsiniz kağıda. Kutuyla başlayalım. Ne dedik? Sol taraf biraz karanlık olacak dedik. Bu yüzden buraları koyu bir şekilde göstermemizde sıkıntı yok. Buraya kadar yeterli olacaktır.
Gölgelendirme yaparken aynı zamanda nasıl ki şurada gösterebilirim. Şu şekilde çiziyorsanız, yani gölgelendirme yapacağınız yeri boyuyorsanız aynı şeyi bu şekilde de yapmanız gerekir ki o aradaki boşlukları doldurabilirsiniz. Buna bu şekilde devam ederken parmaklarınız yardımıyla daha sonra etrafını zaten temizleyebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Gölgelendirmeyi biraz dağıtabilirsiniz. Şuraları biraz belirginleştirelim. Biraz uzun süren bir çalışma aslında. Şuraya şöyle indirdik. Şuradan devam edelim. Daha bastırmadan buraları çizerseniz daha iyi olacak. Gölgeler burada daha az olacağı için. Ben normal kalemime devam edeceğim. Siz de dilediğiniz kalemle çizimi yapabilirsiniz. Bu konuda herhangi bir yaptırım söz konusu değil. Ama gene de bastırmadan daha ufak dokunuşlarla gölgelendirme çalışmasını yapmanız önemli. Silmeniz ya da silmemenizden kaynaklı değil ama yine de çizgilerinizin hatlarının belli olmaması gerekir. Bunu bu şekilde gene dağıtabilirsiniz. Dediğim gibi daha sonra etrafını toparlayacağız zaten. Geniş alanlarda bu kalemi kullanabilirsiniz aslında. Koyudan açığa doğru bu şekilde yarım yarım çizgilerle giderseniz daha degrade dediğimiz ton geçişi, renk geçişini elde edebilirsiniz. Siyah olsa bile çizdiğiniz resim. Şurayı biraz daha koyulaştırabiliriz. Belli etmek adına.
Evet, aynı şeyi burada da yapacağız. O yüzden bu kalemi tercih etmeniz gerektiğini söyledim. Bu ucu düz gelen kalemlere. Gölgelendirme çalışmalarında, eskiz çalışmalarında sizin için çok fayda sağlayacak. Parmaklarınızı kullanmaktan çekinmeyin. Gördüğünüz gibi eliniz batabiliyor. Ama daha sağlıklı ve daha güzel çalışmaları bununla elde edebilirsiniz. Gölgelendirme çalışması yaparken elinizi, kaleminizi rahat bırakın. Önemli olan ışığı doğru dağıtmanız. Bu yüzden boyamaktan korkmayın. Zaten her halükarda hamur silgi imdadınıza yetişecektir. Olmadı. Şu kısımlarda renk açılımları yapıp tekrardan bu şekilde üzerinden geçebilirsiniz. Şuraları da tamamlayalım. Size bu videoda sadece kutunun ve bu yuvarlağın gölgelendirmesini göstereceğim. Çünkü öbür türlü çok uzun sürüyor. O kadar sabredip izleyeceğinizi zannetmiyorum. Ama bir sonraki videomuzda da gölgelendirme çalışması yapacağız. Bu yüzden onda da silindir tarzı objelerde nasıl gölgelendirme yapabileceğimiz hakkında bilgilendirme tabii ki yapabilirim. Devam edebiliriz gölgelendirme çalışmaları çünkü hem çok zevklidir hem de rahattır ve aslında önemlidir. Resmin ruhunu yansıtır gölgelendirme çalışmaları. Kutuya baktığınız zaman oradan tabii nasıl görünüyor tam olarak <laughs> bilmiyorum ama daha böyle anlamanızı sağlıyor gölgelendirme çalışmaları. Buraları dediğim gibi bu şekilde toparlayabiliriz. Sıkıntı yok. Bunu şu şekilde tamamlayalım. Işığı sağ taraftan alacağımız için bu taraftaki gölgelendirmeler daha Açık renk olacak bu taraf. Biraz bastırırsanız elinizi, o çizgilerin, kalemden kaynaklanan o çizgilerin kaybolmasını sağlayabilirsiniz. Buradaki gölgelendirmeyi de elinizde kalan, görmüş olduğunuz boyayla da yapabilirsiniz aslında. Şuraları biraz toparlayalım. Evet. Etrafını da toparladık. Çok kötü görünmüyor herhalde. Gerçi oradan tam olarak nasıl göründüğünü bilmiyorum sizin açınızdan ama şurada belki biraz daha bakayım. Evet, şuralarda biraz daha gölge girebiliriz. Ve bunu da atabiliriz. Gölgelendirmede önemli olan, daha doğrusu önem arz eden en önemli şeylerden biri diyeyim. Geçişin kesilmemesi. Yani burası birden siyahken açık renge geçmemesi lazım ve bunu burada bu şekilde yediriyor olmanız lazım. Biraz zor oluyor bazen ama bu geçişler önemli çünkü öbür türlü çok keskin hatlarda olunca göze çok batıyor ve çok kötü gözüküyor. Doğal da durmuyor zaten. O yüzden geçişlere dikkat etmemiz gerekiyor.
Kaleminizi koyu yerlerde evet baskı uygulayabilirsiniz çizerken, boyarken, ama diğer yerlerde daha hafif geçişlerle devam ederseniz daha sağlıklı bir gölgelendirme elde edebilirsiniz. Aklınızda olsun. Evet, işin bu kısmı biraz tamamlandı. Şurayı şöyle indirelim. Şu kısımlar genelde kutuların birleşim yerleri biraz daha koyu olur. Çünkü hem kartondan bir kutuysa eğer o birleşim ek yerleri bir gölge oluşturur orada. Hem de kutunun aldığı ışık açısından kaynaklı. Her halükarda şu kısımlar, uç kısımlar biraz daha koyu olur diğer yerlere göre. Bundan kaynaklı bunu devam ettirirken şu kısımda birazcık koyulaştırıyorum ve şu kısımları biraz, kenarları daha doğrusu koyu tutuyorum. Yine de siz bunu çizerken, tamamlarken o koyuluğu azaltmayı unutmayın. Çünkü ışık buradan geliyor ya da ışığın geldiği yere göre yine de köşeler evet koyu durabilir fakat o ultra koyuluğu buradaki gibi gösteremezsiniz. Azaltmanız gerek o koyuluğu. Şimdi burada hamur silgimi kullanacağım ve birazcık ışık yaratacağım. Bu anlamda da hamur silgiler çok kullanışlı oluyor. Özellikle cam obje çiziyorsanız eğer hamur silgiyle o aydınlık kısmı yaratmanız çok kolay oluyor. Bu yüzden kullanmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle cam obje çizimlerinde. Şöyle etrafında hafif toparlayalım. Evet. Şu kutunun kapağı şöyle bir hat belirleyelim. Burası da açık renk kalacağı için gölge daha az gelecek oraya. Buralara biraz daha fazla.
Şöyle üzerinden geçiyorum. Oradan görünüyordur herhalde. Çizerken bakmıyorum ama şu şekilde. Bu kutunun iç kısmı olduğu için birazcık daha koyu tutuyorum. Şöyle yine parmağımı kullanarak dağıtıyorum. Buna hangi yönde gölgelendirme yapacağınızı siz belirliyorsunuz. Fakat genellikle iki yönlü gölgelendirme yaptığımızı söyledim. Hem bu şekilde hem de bu şekilde. Şimdi birazdan şeyi azaltacağız. Bu koyuluğu azaltacağız. Çünkü burası üst kısım olduğu için şurada da birazcık azaltma yapacağım. Bu yüzden hamur silgimden yardım alacağım gene. Her ne kadar ışık buradan gelse ve burası karanlık kalacak olsa da bu kısmı çok da koyu gösteremem. Çünkü her halükarda ışık alıyor olacak. Şöyle şu şekilde bir üzerinden geçiyorum. Şimdi şunu şöyle yayacağım. Şuralarda birazcık fazlalıklar var. Bunları yayıyorum. Şöyle devam edeceğim. Buralar biraz daha gri olacak. Şurayı biraz daha koyulaştırıyorum iç kısmı olduğu için. Burayı da koyulaştıracağım. Buralardaki basıncı azaltıp çok silik silik boyuyorum. Zaten parmağım yardımıyla da o gölgelendirmeyi yapabileceğim. Dağıtacağım. Gördüğünüz gibi. Burada da aynı şeyi yapıyorum.
Sadece şu kutunun dış kısımlarını biraz daha belirginleştirmem lazım ki zaten kapak olduğu için her halükarda biraz belirginleştirmek gerekiyor. Normalde de baktığımızda etrafları birazcık daha koyu oluyor gölgelendirmesinden ziyade. Daha rengini de birazcık açabiliriz. Şöyle. Şuraları bir toparlayalım. Evet. Şuraları da birazcık koyu giriyorum. Burası kutunun iç yan kapağın alt tarafı olduğu için bu şekilde, yani yatay yapıyorum gölgelendirmemi. Çünkü şu zeminden de ayırmam gerekecek onu. Burası böyle düz gelecek ve biraz daha koyu gelecek. İçeride kalan kısım olduğu için. Bunu da şöyle yayıyorum gene. Aslına bakarsanız elleriniz, kollarınız birazcık pisleniyor gördüğünüz gibi ama resim yaptığınızı anlamanın ya da bundan işte keyif alarak gölgelendirme yapmanızın en güzel yanı bu parmak boyaları aslında. Çünkü bu parmak boyalarla ne yaptığınızı aslında hissediyorsunuz ve bu güzel bir şey. Bunu mutlaka deneyin. Zaten genellikle gölgelendirme çalışmalarında bu şekilde yapılıyor. Bu şekilde yapılması daha iyi oluyor gölgelendirme çalışmalarında. İşte silgi yardımını, hamur silgiyi kullanabiliyorsunuz. Fakat yine de parmakla dağıtmak, hamur silgiyle dağıtmaktan daha iyi sonuç veriyor. Gördüğünüz gibi şurayı birazcık daha koyulaştırıyorum. Evet.
Tamamlıyoruz. Bu köşeleri dediğim gibi koyulaştırmanız gölgelendirmede hoş bir görüntü elde etmenizi sağlıyor. Daha böyle bir kutu havası veriyorsunuz oraya. Zaten çizdikçe ve aslında elinizle şu şekilde bir şeyler yapıp üzerinden geçtikçe o kalemin dokusunu kağıt yiyip emebildiği için yine bitiminde güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Şunu şu şekilde tamamlayalım. Şurayı şöyle yapalım. Birazcık daha tamamlıyoruz. Etrafını toparlıyoruz bu şekilde. Zaten şurada bir silindir oluşacak. Buna bir sonraki videoda da devam edebiliriz. Ya da farklı bir kompozisyonla tekrar bu tarz silindir şeklindeki objelerin gölgelendirme çalışmalarını da yapabiliriz. Şurada biraz bir yamulma var galiba. Kutu kapağı olduğu için, eğik durduğu için daha doğrusu. Şöyle yapabiliriz. Evet, şuralara görebiliyor musunuz bilmiyorum. Birazcık daha gölge katıyorum. Taşırmadan tabii ki. Şurada şöyle bir objem vardı.
Bunu da bir sonraki videoda gösterebiliriz. Hatta muhtemelen onun gölgelendirmesi de bu şekilde olacak. Şöyle birazcık gene de gösterelim. Şöyle. Bunu da yayarak yapmamız lazım. Işık zaten buradan geldiği için karanlık olan kısım şu kadarlık bir kısım olacak. Şöyle. Kenarları ve alt kısımları birazcık daha koyu kalıyor. Zaten kutu kapattığı için şu şekilde devam edebiliriz buna. Şöyle daha açık. Elips şeklindeki, daha doğrusu yuvarlak şeklindeki bu gölgelendirmeleri yaparken parmağınızı birazcık daha yuvarlatarak, bu şekilde düz düz değil de daha yuvarlak hallerde yaparsanız gölgelendirmeniz objenizin şekline göre olacaktır ve daha doğal duracaktır. Bunun da etrafını toparlayalım. Şu alt kısmında zaten gölgelendirmesini biraz gösterdik. Hatta şu kutunun da gölgelendirmesini yapabiliriz. Şöyle. Aslında bu zemin gölgelendirmeleri üzerine ayrıca bir video oluşturmak lazım. Şimdi ben birazcık böyle ne derler, çala kalem yapıyorum. Ama bu zemin gölgelendirmeleri de aslında önemli. Bunlar üzerinde de kısa bir video. Bu kadar uzun değil galiba, yarım saat oldu video başlayalı. Bu şekilde gölgelendirmelerimizi de tamamladıktan sonra videomuzu aslında bitirebiliriz. Burada dediğim gibi bir silindirimiz vardı. Bunun şeyi daha sonra şu şekilde bir sonraki videoda yer verebiliriz buna da.
Bunun da zaten şöyle şurada olacak gölgelendirmeleri ve bunların gölgelendirmeleri. Dediğim gibi bu zemin gölgelendirmesini daha sonra başka bir videoda daha kısa olarak özetleyebiliriz. Ama bu koyuluktaki objelerden de şu anda şu şekilde bir gölgelendirme çıkartabiliyoruz. Işığın nereden geldiğini dediğim gibi siz eğer imgesel yani hayali bir şekilde çalışıyorsanız siz belirleyebilirsiniz. Yuvarlak objelerde mutlaka yuvarlak çiziyormuş gibi gölgelendirme, iç gölgelendirme yapmanız gerekir. Şimdilik böyle bir gölgelendirme oluşmuş oldu. Tam olarak nasıl görünüyor bilmiyorum ama zemin gölgelendirmesini dediğim gibi başka bir videoda, başka bir zamanda daha kısa bir şekilde gösterebiliriz. Şimdilik gölgelendirme tekniklerinden bu kadar. Genel olarak genel hatlarıyla detaylandırılmış bilgileri blogdaki yazıda bulabilirsiniz. Blogun adresi YouTube kanalının içerik kısmında yazıyor zaten. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalı takip etmeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.